Allah kahretsin seni Sibel. Allah kahretsin ya. Ben niye gidiyorum ki ayağına, niye? Kurtulmam lazım bu heriften.
Yiğit. Oğlum seni çok iyi gördüm.
Her geçen gün daha iyi oluyorum. Bu biraz sıkıntı ama kaç aya geçer dedi doktor.
Harika. Yemek yedin mi?
Yok.
İyi. Geç otur o zaman. Sen yokken konuşacak epey konu birikti. Ama ilk iş olarak pasaport çıkartacaksın.
Hayırdır Nihat Bey, nereye gidiyoruz?
Dubai'ye önümüzdeki ay dünyanın en büyük emlak fuarı orada gerçekleşecek. Ne dersin?
Harika.
Seninle çok büyük işler başaracağız.
Ya benim kafamda da bir sürü yeni iş var. Ya hastanedeyken uzun uzun düşündüm de.
Acele etme. Önce yemeğimizi yiyelim. Bir daha böyle bir şey yaşamaman için gereken tüm tedbirleri alacağım. Beni çok korkuttun.
Yalnız bu et fena. Nereden buluyorsunuz bunu?
Benim etim kendi özel çiftliğimden gelir. Yarın seni götürürüm. Kendi gözlerine görürsün.
Özel çiftlik. Yakışır.
Hem senin için de orada bir sürpriz hazırladım. Biraz kafa dağıtırsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.